Siparişim Nasıl Geldi kanalının yepyeni bir videosuyla tekrardan herkese merhabalar. Nasılsınız? Arada bir yemek yiyorum, sonra gelip senden fırça yiyorum. Yemek yiyorum, fırça yiyorum.
Öyle.
Yemek yiyorum, fırça yiyorum.
Çünkü burası neresi?
Siparişim nasıl geldi?
Evet.
Arkadaşlar Marmaris Büfe'den bugün ıslak hamburger yiyeceğiz. Yanına sağ olsun Tarık Kola da göndermiş bana. Eğer istemiş olduğunuz başka ürünler varsa dediğim gibi yorum olarak yazın. Biz onları hep değerlendirmeye çalışıyoruz. Yazılanları da listeye aldık. Yakında onlarla da karşınıza geleceğim. Değerlendirmiyoruz zannetmeyin. Bunların hepsi not olarak alınıyor. Bu arada Tarık seninle alakalı bir yorum var. Onu da söylemem lazım. Ses tonuna bayılmış bir arkadaş. Tarık'ın harika bir ses tonu var diyor.
İyi anlamda mı kötü anlamda mı?
Yani harika ses tonu var diyor. Kötü anlamda nasıl olabilir?
Bilmiyorum, şu an garipsedim.
O zaman ben hemen arkadaşlar yemeği getiriyorum.
Tamam, bir öyle hop diye getireyim ama bir akrobasi hareketler yap. Öyle alıştın sen yemek getirmeye böyle. Bir, bir şey yap böyle, bir hareket yap, öyle getirelim, durduralım falan.
Bıraktım. Bakın bu kola böyle geldi. Tavşan gibi. Bu arkadaş da böyle geldi. Bunu bir hayvana benzetmeyeceğim. Bu gayet normal poşet içerisinde. Gördüğünüz gibi Marmaris Büfe bin dokuz yüz altmış dört. yirmi dört dakikada gelen bir sipariş. İçerisinde ıslak hamburger, patates ve şekersiz kola var. Marmaris Büfe ile alakalı şöyle bir şey de okudum. üç kıtada şubeleri varmış. yedi kıtaya da yayılmak gibi bir hedefleri olduğu falan yazıyor kendi misyonlarında, vizyonlarında. Ancak şöyle bir durum var. Şimdi acaba gitti Amerika'da bir tane şube açtı. Amerika'da da varız demek doğru mu?
Bana mı soruyorsun?
Evet, sana soruyorum. Yani hem oraya soruyorum hem sana soruyorum.
Değil. Değil Fatih. Ama ben şunu düşünüyorum. Bence doğru. Yani yarın bir gün sponsor olabilirler bize.
Bence harika bir bilgi. Çünkü Amerika'da bir tane bile açabiliyorsan bence orada varsın.
Yani Amerika'ya gidip direkt logosunu koysun, dükkanı açmasın, problem değil.
Bence de öyle.
<laughs> Ne güzel döndük.
<laughs> Harika R yaparım. Yani ben tabii bunları unuttuğum için sponsorluk ben almıyorum.
Yani
Tarık alıyor, bana söylemiyor. Benim tabii sponsorla alakam olmadığı için bu ürünlerin toplam fiyatı yirmi bir nokta elli lira. Islak hamburger ne kadardı?
sekiz buçuk
Başka bir yerde de sekiz lira. Şubeden şubeye farklılık gösteriyor olabilir mi?
olabilir. Burası biraz daha zenginlerin oturduğu mühit ya. Muhit ya.
İyi de Nişantaşı'nda sekiz lira.
Fatih lütfen, Kadıköy'ün incisi Bostancı.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Tarık hiç Nişantaşı'nı görmemiş.
Eski ofisim Nişantaşı'ndaydı. <laughs>
Arkadaşlar şöyle bir kağıt torbaları içerisinde gelen bir şey var. Görmüş olduğunuz gibi burada neler var? Peçeteler var. Harika ya. Marmaris Büfe'nin sıcak sıcak bir ıslak mendili var. O kadar <laughs> sıcak ki elde tutamıyorum. Ketçap mayonez var.
Süper.
Seçeneklerde ketçap mayonez diye bir ayrım var mıydı?
Yoktu.
Aslında bu olabilirmiş. Sonuçta belki ben hiç ketçap sevmiyorum. Seçenekler sayıyor.
Tabii. Kesinlikle.
E niye burada saymıyorsun?
Ben öyle bir şey mi dedim Fatih? Neden benim cümlelerimi kurmuş gibi böyle insanlara lanse ediyorsun?
E, montaja gidecek değil mi bunlar? <laughs> Ya bu nasıl bir haksızlıktır ya. İki tane tuz gelmiş.
Orada bir kürdan yok galiba.
Kürdan yok. Şöyle hani niye alkışladın ki? Bunu patates yemek için koymuşlar.
Evet biliyorum.
Kürdan niyetine, kürdan niyetine kullanabilirim diye düşündüm bunu.
Evet. Evet, onu düşündüğüm için ben de alkışladım zaten.
Çok ileri görüşlüsün. Görmüş olduğunuz gibi poşette böyle.
Teşekkür ederim. Poşeti kaybedeyim mi?
Ha yok, ben sonra tokat yiyorum. Ben hay- hayatta olmaz. O zaman elimi... Burada şiddet görüyorum. Mor çatıya sığınacağım bu işin sonunda zaten.
<laughs>
Tavşanımızı açıyoruz. altmış ikiden tavşan yapmışlar. Askıda kola.
Tamam bir bakalım bir dakika. Onu tutar mısın? Güzel. Güzel tutuyorsun.
<laughs> Ne yapıyorsun Tarık sen ya? Sen niye benim patateslerimi hep kıtlıyorsun arkadaş? Neyse bir şey demiyorum. Senden çünkü bugün yemek olmadığı için.
Patates çok nefis. Hafif böyle biraz salmış kendini. Pofuduk gibi.
Hafif salmamış. Bayağı bildiğin koy vermiş kendine ama tadı güzel. Hani tuz...
Fatih, mütevazi oluyorum bak. Ne? Marmaris Büfe bin dokuz yüz altmış dört. Böyle bir jingle yap ya. Bir jingle yap şurada ya. Ben mi söyleyeyim bunları?
Marmaris, Marmaris, Marmaris Büfe. Patatesin ıslak hamburgerin yeni adresi.
Yeppa.
Aa! Şu an Tarık patates yiyebilmek için buraya gelebilmek adına yok mikrofonun kaydını açtık mı? Arkanda bir sinek mi geçti? Kolanın doğru mu duruyor deyip buraya gelip gelip normalde bu kafasına kadar doluydu. Başına kadar. İlk boşalttığımızdan beri tek teker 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 alıp yiyor. Bunu hemen yapmazsak yemezsek büyük ihtimalle bana patates kalmayacak. Ben hiçbir şey değerlendiremeyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi ıslak hamburgerin şekli bu. Islak mı derseniz yani gayet ıslak. Hatta buralara falan da bayağı bulanmış. Yani en çok şaşırtan şey yarım saat geçmesine rağmen halen sıcak. Yani şu an sağ elim ufaktan ufaktan yanmaya başladı. Parmaklarıma da bulaşmış. Hızlıca o zaman ben bir tadına bakıyorum. Oh. Değil, üç dört tane söyleseydik keşke vallahi ya. Çok iyiymiş ha.
Değil mi?
Vallahi billahi. Hani açım ondan mıdır?
Ben zaten direkt açtıktan sonra gördüm onun böyle ki içindeki soslarını. Yani şu an zor şartlar altında çekim yapıyorum. Her şey siparişim nasıl geldiğinin geleceği için.
Yok, hiç, hiç zor şartlar altında çekim yapmıyorsun. Gayet şartlarımız güzel. Arkadaşlar o kadar ıslak, o kadar güzel ki çok sıcak olmadığı için şu an damağımı da yakmıyor. Genelde bunu yediğiniz zaman damağınızı yakar, dilinizi yakar. Hafif beklediği için ve sıcaklığı geçmediği için harika bir tadı var. Ben bunu bitireceğim. En azından elimizde kalmasın. Burada kirlilik yaratmasın.
Ben de ağzımın sularını sileyim o zaman. Alkış hak etti.
Üç dilimde bitirdim ama istesem iki dilimde de bitirirdim.
Ya bırak Fatih ya. Tek de atarım ben onu.
Bir tane daha sipariş versene.
Ya yirmi dört dakika seni bekleyeceğim. Bir dakikada senin yemeni bekleyeceğim. Sonra Tarık'ın kan şekeri düştü. Arkada bayıldı falan diye goy goyunu yap.
Coca Cola şekersiz.
Açtın mı Coca-Cola'yı?
Açtım.
Bir set yapmadık.
Şu an tokluğumdan kaynaklı yapmadım ya.
Coca-Cola sponsorluğu gitti o zaman. Pardon.
Zaten vermiyor ki. Ben burada da hisset yapıyorum. Kendimi gayet böyle güzel teşhir ediyorum da denmez ki ona. Ne denir onu da bilemedim.
Bir dene bakalım.
Buradan çekiyorum, ortadan bir şey fışkırıyor.
Çılgın. Ne kadar da mutlu.
Ve ufak şeylerle mutlu olmayı biliyorum ya.
Değil mi?
Sıra geldi patatese. Görmüş olduğunuz gibi sağ olsunlar yiyeceğimizi düşünerek.
O çok kullanışlı değil ya. Çok da yapmacık biliyor musun yani? Onu bak daldırana kadar, tutana kadar yani vakit geçiyor. Hani az önce burada nasıl yemekler yediğini biliyorum böyle. Fatih kibarlık yapma. Görüyorsun elinde yiyorsun işte.
Evet, bunu kürdan olarak kullanabilirsiniz. Bunu buraya yapıştırıyorsunuz, yani koyuyorsunuz ama birbirine yapışık oldukları için çıkmıyorlar. Bu Marmaris Büfe'nin suçu değil. Bu tamamen patatesin kendi suçu. Hayırdır, problemin ne senin arkadaş? Sana ben bunu sokuyorsam soktuğumun gelmesi lazım. Nedir bu birlik beraberlik? Karşı mı geliyorsunuz bana? Ha? Gördüğünüz gibi şiddet hiçbir zaman çözüm değil. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben size böyle kötü davranmak istemezdim. Tamamen gaza gelmiş durumdayım. Affedin beni ama her türlü yiyeceğim. Patates güzel ama hani tuzlayarak bir de deneyeceğim.
Benim mi yoksa senin anlatamadığından dolayı mı?
Neyini anlamadım? Gayet güzel. yirmi dört dakikada geldi.
Ya hadi caz yapma, hadi incele şunu ya.
İnceledim, benim için bitti. O zaman ben hemen konuyu sonuca getireceğim. Arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Marmaris Büfe'nin hızlı yirmi dört dakika bence bir tık uzun. Sonuçta gelen şey ıslak hamburger. Zaten bu hazır. Patatesleri de yirmi dakikada hazırlayacaklarını düşünmüyorum. on dakikalık bir mesafe var. Ben taş çatlasın on beş yirmi dakika arasında gelmesini beklerdim bu menünün. Bu yüzden benim hızla vereceğim puan sekiz buçuktan dokuz olur. on vermem. yirmi dört dakika, yirmi beş dakika bu menü için bence uzun bir süre.
Ama gelen ürünlere bakılırsa bir problem var mı peki? Gayet lezzetli ve tatlı değil miydi?
Siz neden bu kadar sabırsızsınız? Zaten hızdan sonra servis ve lezzete gelecektim.
Lütfen. Bence bu noktada Marmaris Büfe bin dokuz yüz altmış dört'e haksızlık yapıyorsun. Ver bir jingle.
Marmaris, Marmaris, Marmaris Büfe. Lezzetin yeni adresi Marmaris Büfe. Arkadaşlar yani abone olun da şu yapmış olduğumuz şaklabanlık bir şeye değsin. Çok rica ediyorum yani. Şurada arkada beni neler yaptırıyor, bana neler yaptırıyor. Bir anda bir dinleseniz, bir görseniz. Tekrardan ciddileşiyorum. Hızla demiş olduğum gibi sekiz buçuktan dokuz veriyorum. Ama bu Marmaris Büfe'nin suçu değil, tamamen İstanbul trafiğinin problemi. Yoksa onlar on üzerinden on alabilirdi diye R'mi yapıyorum. Lezzet konusunda ıslak hamburger gayet ıslak, gayet leziz. Sosu şu an rahatsız etmiyor. Bunda benim açlığımın da bir etkisi olabilir ama on veriyorum buradaki ıslak hamburgere. Ama patatese vereceğim puan sekiz olur. Çünkü içindeki renkler beni çok cezbetmediğini söyleyebilirim. En azından o altın sarısı hepsi değil. Sertlik bakımından ben Tarık'la aynı fikirde değilim. Tarık hani yumuşak olmasını seviyor ama ben biraz daha sert seviyorum. Sonra diyor ki niye bizim videolar sekiz dakika dokuz dakikadan sonrasını zor çıkartıyorum. Bu yüzden hard denir mi ya? Burası YouTube'da istediğini söyleyemezsin.
Fatih ne hard'dan bahsediyorsun? Ya sen ikidir bunu yapıyorsun videonun başında. Söylemediğim cümleleri söylüyormuş gibi yapıyorsun Fatih. Kendine gel. Kafanda başka bir boyutta mı program çekiyorsun sen?
Ya sen beni şu an resmen şizofren olarak burada gö- gösteriyorsun.
Ne alakası var? Sen niye böyle bir çıkış yaptın?
Tarık, ben seninle artık kolayla konuşacağım. Kola, sen ne düşünüyorsun kendin hakkında? Ha? Sence nasıl? Asitin güzel mi? Hmm. Peki pipetle alakalı bir sıkıntı var. Ona ne diyorsun? Pipetin kendi terbiyesizliği. Evet. Arkadaşlar kolaya zaten diyecek bir şeyim yok ama toptan bu menünün lezzetine dokuz vereceğim. Patatesten kaynaklı. Gene bence gayet güzel bir puan. Peki servis kalitesi? Servisi gayet güzel geldi. Peçetesi var. Hem de bir taneden fazla var. İki tane var. Ama birden fazla. Ketçap mayonezi var. Islak mendili var. Kürdanı yok ama kürdan içinde açıkçası bunu kullanırım ben. Genel olarak da servise vereceğim puan da gene on üzerinden dokuz olur. Fiyat performans olarak da gene on üzerinden dokuz veririm bu menü için. Marmaris Büfe'nin menü altısını ben gayet beğendim. Fiyat performans olarak da gayet güzel. Şimdi ben ıslak hamburgeri genelde Taksim'de yiyen birisiyim. Peki siz nerede yiyorsunuz? Islak hamburgeri seviyor musunuz? Önerebileceğiniz yerler var mı? Bunları yorumların altına lütfen yazın. Çünkü Tarık oralardan tatmak istiyor. Onun dışında ben artık kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Marmaris Büfe.
Kapattım Fatih.
Tatlım kusura bakmayın biraz önce size batırdığım için. Aa, bunun içinde kalmış.
Çıkar onu çabucak, çıkar onu.
Resmen yaraladım patatesi ya. Ama bence gayet güzeller. Yani güzeller derken.
Çok yanlı oynuyorsun. Az önce kötü dedin.
Ne alaka?
Altın sarısı istiyorum dedin. Sert hoşlanıyorum dedin.
Ay ben tuzladım ya bunları. Tuzladıktan sonra tadları değişmiş.
Yani Fatih çok böyle kameralara oynuyorsun. Neyse ki kayıtta hiçbir zaman çıkmıyorum. Bunları insanlara gösteriyorum.
Sen niye kamera arkasından böyle böyle hareketler yapıyorsun bana?
Senin ciddi anlamda bir problemlerin olduğunu düşünüyorum artık.
Açım.